Herkese merhabalar, sıralı maçtayım. Biliyorum bugün Helcurt günü ama maalesef video çekemedim. Çünkü sürekli banlanıyor. Öyle de denk geldi. Zhask aldım. Oynayamıyorum ama deneyeceğim. İlhamı falan da bastım erken alalım diye. Çünkü zaten şu anlık işime yaramayacak. Bir de karşıda Penny var. Buff basma ihtimali çok yüksekti. Dikkat. Bu bizi kesti.
First blood.
Hu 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 hu. Öldüm. Bakalım toparlayabilecek miyiz? Emin değilim. Ya bilmediğim çare gidip niye aldıysam. Vur lan bir tane bari. Heh. Şunlar gitsin. Onu da alalım. Onu alamayız son vuruşunu. Sağlık olsun. Şöyle ayakkabıyı önerelim. Ama o aradan bir tane şunu çıkalım. Şu ormanı seri kesmemiz gerekiyor. Dikkat, son vuruşları alma. Aman diyeyim. Hayda. 400 ama. Onda ne var? Fiskesi var. Fiskesini aldık. Tamam. Yapacak bir şey yok daha. Şu lane'deki farmları alalım. Kimi abi? Dövme abi. Abi dövme. Dövme abi. Cennet tüyüyle başlayacağız. Tamam, altında geride değilim en azından. Şimdi mid lane'e gidelim. Buff'ımızı bir alalım. Buff'ımızı aldıktan sonra minyonu bir alalım. Karşının aslında Fanny'nin buff'ına gidebiliriz ama şu halde hiç gitmek. Kanka niye gidiyorsun oraya? Alo, farm alma. Sakin ol. Şunu al hemen. Ölme, bana lazımsın. Bir tane daha vur bari şöyle. Güzel. Tamam, şimdi alırım gerisini. Buraya robot açmayacağım. Zhask oynamayı bilmiyorum arkadaşlar. Bu bir duyurudur. Lütfen ona göre yorum yapın. Teşekkürler. Sadece bir farklılık olsun diye aldım. Geliyoruz. Geliyoruz Üla. Ama kesemeyiz orayı. Kimi Valir top lane'deymiş. Baya kötü oynuyorum ya. Alabilir miyiz bunu? Emin değilim ama bir deneyebiliriz. Vur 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 vur. Gelmesinler. Güzel. Aldı bizimki. Ultim yok. Ultisi yokken Zhask Fanny için mükemmel bir hedef. Oynadığımdan biliyorum. Bayağı tokatlıyor.
Şöyle alalım. Hatta şurada durması bile bir hedef aslında Fanny için ama kimsenin geldiği falan yok. Boom. Bot lane. Bot lane'e gitsek de oradan bize ekmek çıkmayacak. Geç mi kaldık?
Your team destroyed a turret.
Şunu da alalım. Geliyorum da. Oradan bize ekmek çıkmaz be.
An ally has been slain.
Çıkmak zorundaydım.
An ally has been slain.
Oy deldi.
You have slain an enemy. Launch attack. Initiate
Hadi be. Ulti atar en kötü. <laughs> Çıktın mı oradan cidden? <laughs> Ultim döndü de. Buff var.
Resurrecting soon.
Karşının buff'ına gidemez miyiz acaba? Kendi buff'ımızı bir alalım. Altında geri düşmedim ne hikmetse, onu anlamadım ben. Tamam dur bakalım ya. Kötü mötü oynuyoruz ama yine de altındaki şeyimizi kaybetmedik. Mid lane'de hepsi. Şunu bir açalım şuraya. Şu deneyebilir bana. Aa, görüyormuş beni, pardon. Beni göreymiş. Hadi bakayım. Paranoid. Nasıl bana oynuyorlar görüyor musunuz? Bak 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 bak. Bak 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 bak. Baba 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 baba. <laughs> Lancelot top lane'de hayatının en kolay maçını oynuyordu. Kimse ona gitmiyordu. Çünkü oyunda bir tane Maranoidçik vardı ve tek hedef oydu. Fani zaman bitmesine çok az kalmıştı. Paranoid farmda üstündü. En azından geride değildi. Geride olmaması onun üstünlüğü için bir yeterli sebepti.
Şöyle şunu atarsak. Hop. Ayıp be. Hop. Boom. Vur oğlum ona. Vur oğlum ona. Açtırdık ultisini. Öğrendim galiba bu çarı. Kim aldı? Feni aldı. Ultime çok var. Dikkat. Farm var mı? Var. Çok tehlikeli sularda yüzüyorum şu an. Çıkmam gerekiyor. Geri çıkalım bir tur. Normalde şu videoyu atmazdım ama altında geri düşmemiş olmamın şeyini atıyorum. Aşağı gidiyor. Galiba öldün genç. Kaçamaz ki. Boom.
Your team destroyed a turret.
Hop. Ya ben neyim? Salsana işte, onu niye salmıyorsun mesela? Sevmediğim bir olay bak. Bundan nefret ediyorum işte. Göz göre göre salınmayan killerden nefret ediyorum. Üçüncü item adalet kılıcı yapacağım. Evet sen yorum atan kardeşim. Evet haklısın. Ben Zhask oynamayı bilmiyorum. Ama zaten böyle bir iddiam yok. Sadece keyfine oynuyorum. Doğru evet. Ulti kullanmayı da bilmiyorum. Haklısın. Evet sensin. Hayır global bir olduğumu iddia etmedim zaten. Sen en iyisisin. Ben kimim ki?
Your team destroyed a
Ben şimdiden cevaplarımı vereyim de. Belki atılacak birkaç yorumu bu engellemiştir. Chou bu tarafta. Valla Chou tehlikeli. Onun da şeyini atmadan önce girmem gerekiyor.
An ally has slain the turtle.
Hadi be. Nereye gideceğiz? Ayva yedik, açıkta kaldık. Hop. Ah be oğlum. Atla bakayım, bir tane vurayım. Ben alırım onu kesin. Ha. Kufra varken senin neyine kill almak? Marmonit sen kimsin? He? Sen kimsin oğlum? Hemen adalet kılıcı. Hala altında öndeyim. Vay be. Videonun %90'ı vay be altında öndeyim oldu ama harbiden vay be altında öndeyim lan. <laughs> Chou'yu kesme şansım yok. Sadece oradaki farmı almaya gidiyorum. Şunu şöyle bırakalım. Şöyle vuralım. Bu birbirlerine orantılı, daha doğrusu düz bir şekilde vurmaları biraz sinir bozucu. Chou orada. Ultisini atmadı. Red buff alan bir kimi görüyorum? Aga be, tuttu herif. Hop, eri bakayım. Eri bakayım. My name is Zhask bro. <laughs> Şaka şaka. Sadece şu an önde olmamın <laughs> yüzü suyu hürmetine oynuyorum, yoksa fitleyeceğimden o kadar eminim ki. Bu arada ultim geliyor ha. Beni sal.
Galiba. Aha onu da kestim ama gitti. <gasps> Matkapçı dayı geldi. <laughs> Matkapçı amcam hoş geldin. Ya mükemmel bir ses yapısı var. Nereden geldiğini anlayamıyorsunuz, tamam mı? Bak. Buraya 1 milyon tane insanı sıra sıra koyun. Nereden geldiğini anlarsa ben adam değilim bak. Bu kadar da büyük konuşuyorum. Bir ara bizim iki üst katımızda galiba bu matkap çalışması olmuş. Bizim hemen altımızdaki teyze kapıya şikayete gelmiş. Demiş ki siz her gün ne matkapla ne iş yapıyorsunuz diye. Düşün yani. Adam kadın da bizden biliyor. Halbuki bizde bir alakası da yok. Muhteşem ya. Sese bak. Neyse özletmişti kendini. Beyimiz nerelerde kaldı? Taptaki farmı gören yok mu arkadaşlar? Benim içim gidiyor bu farmları görünce. Yapmayın. Al hemen burayı. Şurayı şey yapalım. Al artık be. Ne uğraştırdın. Güzel. Hehehehe. Güzel. Yalnız şu an ultim yok. Bir de karsopam var. Bu beni burada birazcık oyalar. Olmadı. <laughs> Bye bye. Yalnız bana geliyor. Ne yapacağım? Ayva yedim. Ne olur ultim gelsin. Oğlum ondan da kurtuldum lan. <laughs> Gelin lan. Hepiniz gelin oğlum. Ben buradan nasıl çıkacağım? Allah sen yardım et ya Rabbi. Aha. Aha. Uuu. Sen adamsın oğlum yahu. Hemen şunu alayım. Beyaz atayım geleyim. Son itemde ne çıkacağız? Parlayan asa da yapılabilir. Bu saatten sonra daha gerek yok. Karşıda Feni var. Yani bitti bu galiba maç ama yine de bir esaret kolyesi yapabilirim. Dursun sağda solda köşede lazım olur. Buff'ı almakla uğraşayım mı? Biter mi maç? Bitmesin lan. İkinci maçı çünkü şu an çekecek durumda değilim. Birazcık uzasın video. Umarım bitirmezsiniz. Hayda. Güzel Khufra düştü. Grok da gidici.
Your team destroyed a turret.
Bitmedi maç. Nice. Geliyorum penta atmaya. Red buff'ı var. Sizce sizi yanaştırır mıyım? Hı? Hadi bakayım.
An ally has been slain.
Fiske atar. Hah, iyi bozdu.
Your team destroyed a turret.
Kar sopası da var ya, birazcık rahat takılıyorum şu an. Ama beni kurtaracak bir şey değil tabii ki o kadar da. Feni de maşallah. İp atma ustası olmuş reisimiz. İpleri yapıştırıyor kafamıza kafamıza. Şuradaki farmları kaçırmasak. Ah be. Onunla bir atlasaydı.
Initiate retreat.
Bir gireceğim ya. Şu kimiye anne. Makine açmanın sırası değil hayatım. Vur ona. Oğlum iyi yapıştırıyorum ha harbiden. Şoka bir yana. He he, ben de öyle diyordum ha. Gel. Gel tutarsın belki. Yakalarsın. <laughs> Oğlum erişemiyorlar lan kimse bana. Dokunulmaz Noid. Hadi bakayım. Farm mı çıkacak? Oha. Farmlar gitmesin ya. La öldüm lan. Abi ne yakma yedim lan. Bilsem donmuşa basardım ya. Bu kadar yakma yiyeceğimi beklemiyordum. Vay arkadaş, neyse burayı keseyim. Geldim. Matkapçı amcamız mesaide hala. Dikkat Feni'ye dikkat. Öldü galiba. <laughs> Lord'a girmemize gerek yok aslında ama bitirebiliriz ya. Düzgün bir fightlayabilsek bitireceğiz zaten de. Vur yapıştır şuraya. Bottaki farmı tutuyor eleman. Hop, onlara kafa at bakayım. Yapıştır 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 yapıştır.
Hop bitti. Güzel maç. Valla ikinci maçı eklemek için şu an çok geç. Saat bayağı geç oldu. Video yetişmeyecek yoksa. Bugünlük de kısa olsun. Yarının videosunu şimdiden hazırlayayım ki yarın sıkıntıya düşmeyeyim. Vay be, MVP alacak adam mıyım lan ben Zhask'le? Harbiden helal olsun bana. Bütün beğeniler benim için gelsin arkadaşlar <laughs> falan diyormuşum. Bir beğeni atarsanız sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Benim için atmıyorsanız da Matkapçı amca için atın. Allah'a emanet olun.